Uyku nedir arkadaşlar? Ölümün kardeşidir. Ölüm nedir? Esprisi nedir ölümün? Ölüm ruh bedenden ayrılıyor. Ruh bedenden ayrılsa insanın bedeni ne oluyor? Bir et parçası oluyor, kemik oluyor, bir malzeme gibi oluyor. Ondan sonra kalır, kokuşur, çürür gider. Ruh olması içinde. Onun için insan öldüğünde ruhu bedenden ayrılır. Bu ruh, bu ölümdür, ruhun ayrılmasıdır. Ama ruh devamlı ayrılsa, ama ruh insanda her uykuya girerken bedenden ayrılıyor. Bir de sen uykudan kalkarken Allah izin veriyor, o ruh bedene dönüyor. İslam inancında budur. Ruh insanı canlandırıyor. Püf noktası bedenin ruhtur. Allah ağaca da ruhu verse o ağacı konuşturur. Ruhu insana verdi, insan konuşuyor, düşünüyor, aklı var, hissi var, duyguları var. O ruhtur. Ruh ayrıldığında her insana Allah ruhunu vermişse ana karnında dört aylıkta o ruh aynen o dört aylıkta ruh ananın karnında girmişse cennete kadar ebedi ruh odur işte. Bedenimizden alınır, berzak aleminde bekletilir. Ondan sonra hesaba çekilir. Cennet ise cennet, cehennem ise cehennem. Aynen ruh. Ebedi olarak her adamın, her insanın, her kulun ruhu yaratıldı, bitti. Bizi bu ruhu Allah bedenimizden aldı, öldük. Bu sefer berzak aleminde kabir, ondan sonra mahşer hesap, ondan sonra cennet cehennem. Ama Allah subhanehu teala her insan uyuda, uyu, uyurken de İslam inancına göre bu ruh bedenden ayrılıyor. He, bu uykudan kalkma nedir? Yani ruhun bedenine girdi. Sabah erken oldu. Ruhun bedenine girdi, kalktın. Bunun duası var. Kim öğretmiş bize? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu yapın demiş. Resulullah'ın bütün duaları bize emirdir demek için. Bakın hadis Buhari Müslim'de geçiyor. Resulullah uykudan kalkarken sahabeler rivayet ediyorlar tabi. Ne dermiş? Elhamdülillahillezî ahyana ba'de ma ematena ve ileyhin nuşur. Bunu dememiz lazım. Nedir bunun anlamı? Öldüm, öldükten sonra ruhumu bana veren Allah'a, beni yeniden canlandıran Allah'a hamdü şükür olsun. Yani sen uyumuştun ama ruhun bedenden çıkmış. Ya Allah izin vermezse çok insan var uyur, gözünü açamaz bir daha. Allah izin vermez. İzin verdi, kalktın ne dersin? Şükür olsun Allah'a. Bir de beni sağ, bedenime ruhum geldi. Elhamdülillah kalktım, gözümü dünyaya açtım. İmanım yerinde, sıhhatim yerinde.
Ailem yerinde, etrafım yerinde şükrediyorum. Kulluk budur işte arkadaşlar. Her kul Allahu Teala her halükarda şükretmesi lazım. Bu hadis üç dört sahabeden Buhari Müslim'de rivayet olunuyor. Bu nedir? Yani elhamdülillah, Allah'a hamdolsun, o Allah'a hamdolsun ki benim beni ihya etti. Yani yeniden bana hayat verdi öldürdükten sonra ve ileyhin nüşur, sonuç da onadır. İkrar ediyorsun bak. Diyorsun hamdolsun Allah ruhumu yerine verdi. Sonucum da bir daha onadır. Ruhumu verdi, ben serbest değilim, istediğimi yaparım. Bir de ona döneceğim. Fıraun olsan, ben ilahım desen, Rabbinizim desen ne yazar? Bir de ona döneceksin. Ne çarsın? Bu dünyanın hakim ol, teknolojisi ol, sonra bir de ona döneceksin. Bu kulluğun ta zirvetidir. Sen sabah uykudan gözünü açtın, ne diyeceksin? Elhamdülillahillezî ahyana ba'de ma ematena ve ileyhin nüşur. Bu ikrardır arkadaşlar. Bu çok önemli meseledir. İyidir, bunu biz Arapçasını ezberlememiz lazım. Yani ezberlesek mükemmel olur. Ama ezberlemiyorsak bunu en azından anlamını bileceğiz. Türkçe'de diyeceğiz. Türkçe'de diyeceğiz. Yani de insan hangi dildeyse, Kürdüyse, İngiliziyse, Fransızıysa, Almanıysa, Hindistan, her dilde insan bunu demesi lazım. En azından diyeceksin, uykudan kalktın, elhamdülillah, Allah'a şükür olsun. Beni öldürdükten sonra diriltti. He? Ve sonuç da onadır. Bu ikrardır arkadaşlar. Bu ikrar şarttır. Bunu yapmak önemlidir. Ayette bakın ne diyor Zümar surasında? Allah Subhanahu ve Teala diyor ki Allah Subhanahu ve Teala insan öldüğünde nefsini öldürür. Yani ruhunu bedenden alır. وَالَّتِي لَمْ تَمُتْ فِي مَنَامِهَا uykuda فَيَمْسِكُ الَّتِي قَضَى عَلَيْهَا الْمَوْتُ وَيُرْسِلُ الْاُخْرَى اِلَى اَجَلٍ مُسَمَّى. Bu ayet neye delalettir? Allah Teala ruhu alıyor bedenden, istediğine geri verir, istediğini zamanı gelirken eceli yazılmış levh-i mahfuzda döndürüyor. Bu ayet neye delalettir arkadaşlar? Bu ayet delalettir. Allah Subhanahu ve Teala insanı uyurken öldürüyor. Onun için biz gözümüzü açtık. Ne deriz? Elhamdülillah. Hatta hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyorlar ki uykudan kalkanda yüzünü avuştururmuş. Onun için yüz avuşturmak sünnettir. Kalktın uykudan yüzünü böyle karıştırırsın biraz.
Tıbban da bir günde diyorlar, yüz ince kılacak damarlar uyuyorsun sakinleşmiş ama hareket etsen o damarlar çalışır, yüzün büzülmekten kurtarır. Bu da bir hikmettir. Yüzünü avuştururken bu duayı yaparmış. Evet, bu duanın alimler diyorlar fıkıhı nedir arkadaşlar? Bunu bilmemiz lazım. Biz ikrar ediyoruz. Elhamdülillah ölüm ve hayat Allah'ın tek elindedir. Ölüm ve hayat Allah'ın tek elindedir. Bir kul her halükarda ne yapacaktır? Allahu Teala'yı hatırlayacaktır. Ona şükredecektir. Bak gözümüzü açtık hala ilk Allah'ı zikrediyoruz. İlk Allah'ı zikrediyoruz. Uyku ölümün kardeşidir. Çizsinde de ruh bedenden ayrılıyor. Onda Allah'ın izniyle geliyor. Olmasa da Allah tutuyor, öldürüyor. Bu birinci.